Arkadaşlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, efendim selamlar. Bugün sizlerle beraber haftada bir olan serimiz You Are The Judge'a ikinci bölümden devam ediyoruz. Aşağıdan videoyu beğenip abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Önceki davada ne olduğunu merak ediyorsanız da tam şu anda sağ üstten çıkan butondan önceki davaya ulaşabilirsiniz efendim. Geçelim yeni güne. Şimdi 3 tane Adalet Bakanlığı'ndan mailimiz var. Telefon var. Ha bu dosya zaten. Bununla bir işimiz yok. Bir bilgisayara girelim. Şifremiz neydi lan bizim? Arda mıydı? Artmış tamam. Arda mıydı? Art mıydı? İki tane mesaj gördüm. E-postam var iki tane. Son davanız hakkında yaptığım araştırmaların sonucu çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Sistem davası. Ha, son davayla ilgili doğru sonuç mu yanlış sonuç mu ne karar verdik. Bakalım ne yapmışız. Sınırlarımızın güvenliği ile ilgili olan dava sosyal medya kullanıcıları tarafından pek ilgi görmediğinden bu alanda bir tepki ya da övgü olmadı. Fakat politika ile ilgili olan bazı vatandaşlar davanın ülkemizin mütekabiliyet yeteneğini ortaya koyduğunu düşünüyordu. Hükümet ise davanın sonucuna ve basın olayla fazla ilgilenmemesinden genel anlamda memnun. Adalet Bakanlığı ilk davada olması nedeniyle göstereceğiniz performans konusunda meraklıydı. Size aktarabileceklerim bu kadar. Araştırırız tamam. Tamam, sıkıntı yok. Bir doğru karar vermişiz bak aynen. Doğruymuş o. Doğru karar sayısı bir. Adamı aratsam ne oluyor? Bizim ad neydi? Arda mıydı? Bizim ad neydi lan? Karakterin adı neydi? Richard Anderson. Dur. Richard Anderson. Şifrem neydi lan? Ha. Richard Anderson. Okey. Ya davaya gidelim. Dava telefon açalım. Olay yeri diyelim. Haydi gidelim. Arkadaşlar içeriden annemin sesi geliyorsa kusura bakmayın. Biraz yüksek sesle konuşuyor. Aa, olay inceliyoruz. İşaretli oklarla gösteren noktalara tıklayarak yer hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Biz mi çözeceğiz davayı? Oğlum dedektif miyiz lan biz? Tutanak bilgisi. Tarih 24 Ocak 2023. Konum liman, tutanak kodu H145. Açıklama. Olay yerinde yer alan konteyner içerisinde Miles Peter'a ait olduğu belirlenen bir ceset bulunmuştur. Ayrıca konteyner içerisinde hakim bir kötü koku mevcuttur. Konteyner bir soğuk hava deposudur. Cesedin detaylıca incelenmesinin ardından darp izleri mevcut olduğu anlaşılmıştır. Ayrıca cesedin çeşitli uzuvlarının donma ve işlevini kaybetme durumu mevcuttur.
Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı? Bu kadarmış beyler. Donma falan bir şeyler mevcutsa benim düşündüğüm kadarıyla orada ölmüş kanka bence. İşlevini kaybetme diyor ama gerçi. Oğlum 3 mesaj diyor. Başka yerden mesaj var mı? Aa dur lan. Beğenme dur. Lan hadi. Takipçiler. Hakim Richard. Hakim Richard tanıyan var mı? Neler oluyor? <laughs> Dur dur yap yap ya. Yanıt verdik ya. Amacım o değildi. Hayır. Hakim. Yo. Hakim abi yok yok. Bir şey yok bir şey yok. Lan oğlum ESC bastığına çıkma lan. Heh tamam. Eğitim falan. Okey. 18 kişi takip et profil. Gönderi. Tamam. Olay yerini gördük. Dava öncesine bir gidelim bakalım neler oluyor. Aynen hadi bakalım. Davacıyla konuşalım her zamanki gibi öncelikle. Buyurun. Liman içerisinde yapılan rutin kontrollerde açılan bir donmuş gıda konteynerinin içerisinde Miles Peter'ın cesedine rastlanmıştır. Olay üzerine savcılığımız detaylı bir araştırma yapmış ve görüşülen tanıklar ve incelenen kanıtlar neticesinde olayın konteyner sahibi firmanın CEO'su Lucian Foster tarafından işlendiği belirlenmiştir. Bu sebeple davaların cezalandırılmasını talep ediyoruz. Sen bakayım, savun bakayım. CEO'nu. Müvekkilim olan Lucian Foster. Önemli ve saygın bir iş adamıdır. Lucian. Ya ben çok LoL oynadığımdan Lucian diye okuyorum da yanlış okuyorsam da kusura bakmayın dostlar. Maktul ile son yapılan gemi seferinde yaşanan arızalar sebebiyle şiddetli bir tartışma yaşadığını kabul ediyoruz. Fakat bu tartışmanın ardından Lucian Foster maktulü daha sonra hiç görmemiştir. Ortaya çıkan bu kötü olayın aydınlatılmasını bizzat müvekkilim de istemektedir. Fakat üstüne atılan cinayet suçlamalarını reddetmektedir. İnşallah elinizde kanıt vardır ya. Birilerinin elinde kanıt vardır. Kimse itirazda bulunmaya davaya gidebiliriz. Birazdan olaylar bir tık daha genişlesin. Olaylar bir tık daha açıklansın. Not defterine notlarımı alacağım dostlarım. Orada da bir kamera kaydımı gördüm. En sağdakini seçtim. Aile ile ilişkiniz 5 puan artacak. Güzel, güzel. Aile bu ara aramız açıktı birazcık. Herkes otursun. Dava başlıyor lütfen. Davacıyı dinleyeceğiz. Davalı dinleyeceğiz. Tanıkları dinleyeceğiz. Tamam. Konuş. Davacı. Harper Gray.
Miles Peter'ın cesedi hangi koşullarda ve nasıl bulundu? Miles Peter'ın cesedi donmuş gıda konteynerinde rutin kontroller sırasında bulundu. Lucian Foster'ın Miles Peter'le olan tartışma ve kavgaya dair iddiaları neye dayanmaktadır? Gemi mürettebatının ifadesine göre Lucian Foster ve Miles Peter arasında büyük bir tartışma ve kavga yaşandığı ifade edildi. Onlar da kavga ettikleri kabul etti ama onlar da reddetmedi. Miles Peter'ın ölümü ile Lucian Foster arasındaki bağlantı nedir? Savcılığımızın yaptığı incelemeler ve tanık ifadeleri sonucunda Miles Peter'ın ölümü Lucian Foster tarafından gerçekleştirildiği iddia edilmektedir. Kanıtınız var mı peki? Okey, dinlemeyi sonlandır. Miles sen konuş bakayım oğlum. Burada mısın? Dava Lucian Foster, ha Miles öldü lan. Lan. Neyse Lucian sen konuş oğlum. Gemi seferi sırasında yaşanan tartışmanın sebebi neydi Lucian? Açık konuş. Geminin motor arızası ve bununla ilgili sorumluluklar konusunda yaşanan anlaşmazlıktı. Bu durum can güvenliğini tehlikeye atan son derece önemli bir durum olduğundan kendisine kızdım ve daha dikkatli olması konusunda uyardım. Miles Peter'ı öldürmekle suçlanıyorsun lan. Lavuk. Pardon, mahkemedeyiz. Miles Peter'ı öldürmekle suçlanıyorsunuz sayın sevgili Lucian. Aa, sabıkası var. Aa, şiddet sabıkası var. 3 ay 9 gün yatmış. 3 ay 9 gün yatmış bu adam. Sabıkası var bunun. Şiddetten. Aa. Değerli söyle bakayım ya. Niye böyle oldu? Büyük bir şok ve üzüntü içerisindeyim. Bir adamla haklı bir konumu tartışıyorsunuz. Daha sonra bu kişi ölüyor ve siz de suçlanıyorsunuz. Gerçekten bir insanın başına gelebilecek en kötü şeylerden biri bu olsa gerek. İddiaları kesinlikle reddediyorum. Asla bir insanı öldürecek kadar ileri gitme ama şiddet uygulayacak kadar gitmişsin. Bu biraz şey yaptı bak. Kendi kontrolünü kaybettiğiniz ve kaybedeceğini hiç düşündüğünüz oldu mu tarzı bir şey sordum. Bu da yaptı bana. Gördünüz mü lavuğu? Ben bir not alacağım bir iki tane, bekleyin. Şimdi. Sabıka kaydı mevcut. Son sorumda biraz afalladı ve şaşırdı.
Kesin bir dil ile reddediyor. Okey. Ay Allah kahretsin. Bütün notlar gitti. Dur. Reddetti. Şaşırdı. Şaşırdı. Güven vermiyor. Okey. Lan oğlum gene SC'ye bastım. Red. Şaşkın. Güvensiz. Tamam, çarpıya bas şimdi. Heh. Tanıkları dinleyeceğiz. Tanık. Robert Taylor. Gel bakalım buraya evlat. Gemi seferi sırasında Lucian Foster ve Miles Peter arasında yaşanan tartışmanın konusu bir de sen anlat bakayım çocuk ya. Geminin motor arızası ve sorumluluklarıyla ilgiliydi ve büyük bir hataydı. Yani nasıl desem? Nasıl desem? Mürettebatın can güvenliğini tehlikeye atan bir durumdu. Ne gibi? Peki yaşanan tartışmanın ciddiyeti ve boyutu hakkında ne söylemek istersin? O sırada kazan dairesindeydim. Birbirlerine o kadar yüksek sesle bağırıyorlardı ki kendi kendime neler oluyor deyip yukarı çıktım. Yukarı çıktığımda her ikisinin de çok hararetli bir tartışma içerisinde olduğunu gördüm. Birbirlerine ağır hakaretlerde bulunduklarını da eklemek isterim. Daha sonrasında ne yaptın? Herhangi bir şey şahit oldun mu oğlum? Ha. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika, yanlış bastım. Tamam dur. Tamam çocuk, geç yerine. Aklıma bir şey geldi. Dur dur dur. Reddetti. Güven vermedi. Şaşırdı. Geç alta. Ağır hakaretli bir kavga yaşandı. Bir numaralı tanık işini kaybedeceğini düşündü Miles'ın. Miles. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bu adam biraz masum olabilir şu anlamda. Bence Miles birazcık da kaba sert bir adam olabilir. Hani işini kaybetme tribine girince buna girmiş olabilir. Bu kavgayı başlat. Ya ben şu an düşündüğümü biliyor musunuz? Açık söyleyeyim fikrimi. Lucian Foster, Miles kavga etti, hakaret ettiler birbirine. Bu Lucian Miles'ı işten attı veya atacağını söyledi. Bunu yediremedi Miles kendine. Bunlar da birbirine girdi. Bu da bunu öldürdü veya öldürttü, bilemem. Donmuş gıda konteynerini açan kişi olarak olayı nasıl yaşadınız? Aa, sen mi açtın? Anlat bakayım. Evet.
Patronun ofisine gittim ve istediği ilacı getirdim. Son derece gergin görünüyordu. İlacı verip odadan ayrıldım. Rutin kontrolleri için konteyneri açtım. Ha. Miles Peter'ın cesedi konteyner içinde hangi durumda ve ne pozisyonda bulunuyordu? Gerçekten kötü bir görüntü olmalı, evet. Onu hatırlıyorum. Dosyada vardı. O patrona getirdiğin ilaç ne ilacıydı kanka? Ağrı kesici falan mı yoksa? Ne? Gergin bir insan olmanı, psikiyatrik yardım alması ve ilaç kullanmasından söz ediyorum. Fakat kesinlikle birini öldürecek kadar ileri gideceğini düşünmüyorum. Bunun öfke kontrol sorunları var. Tanıklar dinlendi. Kaç tane tanık? Bir tanık daha mı var? Aa bir tane. Aa iki tanık daha var. Ne son görüştüğünüzde ne konuştunuz Miles Peter'la? Tartışmanın hemen ardından fakat oldukça kısa bir görüşmeydi. Neydi? Kendisine sakin olması gerektiğini, herkesin hata yapabileceğini, durumun iyi olacağını söyledim. Başka da bir görüşmemiz olmadı. Başka biriyle bir kavgası var mıydı bu Miles'ın ya? Bildiğim kadarıyla yoktu. Miles son derece hayat dolu bir insandır ve herkes tarafından sevilir. Şimdi böyle bir olay varsa benim dediğim Miles'ın kavga çıkartma olayı da güme düşmüş oluyor arkadaşlar. Ama fakat son dönemlerde ailevi sorunlar yaşayıp biraz uygunlaşmış sanırım, gemide yaptığı hata da bu dalgınlığıyla alakalıydı. Ha, ailesel problem. Oğlum intihar etmiş olamaz mı? Ama dur bir şurada kayıt var, o kayda bakmak da lazım. Efendim Lucian Foster olayını anlatsana. Evet. E, mantıklı bu da mantıklı. Bak bu çok samimi konuştu. Ben bu herifi sevdim. Brian Scott'ı sevdim. Hiç sağ, sol üstte de bakmadım lan. Öncekilerin sabıkası var mıydı yok muydu Allah da kahretsin. Lan ne çok bağırarak konuşuyorlar ya. Olay yerine geldiğinizde gördüğünüz ve fark ettiğiniz olağan dışı bir durum oldu mu? Beyefendi. Ha sen çok sonradan dahil oldun ya. Lucian Foster orada mıydı? Sen vardın değil. Sonradan haber verilmiş olacak ki geldi.
Herhangi bir şüphe duruma karşılaşmadın. Lucian Foster. Bak gerildim, çok sesli konuşuyorlar. Ben aşırı gerildim şu an. Yani bok var, çok sesli konuşuyorlar bu kadar. Tamam, okey, sıkıntı yok. Okey, dur, enerjimizi düşürmeyelim. Dinlemeyi sonlandır. Geç dosyaya. Tamam, bunu okuduk. Aa, ne? Tuz. Kobarda limanın içerisinde yapan oturum gibi. Şu. Miles Peter ile büyük bir kavga tutuşuyor ve hatta dövüyor. Güvenlik kamerası var, otopsi raporu var, teşhis raporu var. Bir güvenlik kamerasına bakalım ya. Oğlum iki kişi dövüyorlar lan. Bir dakika, hangisi Miles ki oğlum? Ama şu an burada tartışıyor. Kavga yok ki burada. Ben dövüyorlar sandım. Tartışıyor, burada bir şey yok. Ya ben neye göre karar vereceğim lan? Allah kahretsin, bu ne? Hayır lan dur. Karar marar verme hiçbir şey. Nerede oğlum? Otopsi raporu nerede? Ben mal mıyım? Nerede otopsi raporu? Nerede otopsi raporunu ben göremiyorum. Otopsi raporu bizim ilk başta gittiğimiz şey mi? Yasa ne diyor? Bir kişi kasten bir kişinin ölümüne neden olursa cinayet suçu işlemiştir. Cinayet suçu 18 yıldan başlar 100. Oğlum ben neye göre vereceğim ki bunu? Allah kahretsin, bu ne? Oğlum bana adam katilmiş gibi de gelmiyor da. Otopsi raporu maktul ölüm sebebini açıklıyor. Ben mi okumadım? Mal mıyım oğlum ben? Kanka ben cinayet gibi de değil de.
Abi ailesiyle sorun yaşamış ama adam da kötü var. Abi ben cinayet verdim buna ya bu arada. Hapis baba. 20 25 yıl. 25 yıl hapis. Çünkü sinir öfke problemi falan da var. Ceza. Ceza yedik. Ceza yedik. Ceza yedik. Bakacağım buna. Masum muydu oğlum bu adam? Hükümet göçmenler hakkında yeni bir tasarısı üzerine çalışıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Göçmenleri iş gücü olarak kullanabiliriz. İş gücü olarak kullanabiliriz gayet de. Arkadaşlar şuna bir girelim. Yanlış mı yapmış, doğru mu yapmış çok merak ediyorum. Buna bakalım, ondan sonra bölümü bitirelim. Telefon çalıyor. Kesin yanlış yaptık. Başbakan ne yapıyorsun ya? Evet Sayın Başkan. Efendim? Ne? Ne? Bir dakika, ne oluyor lan? Anlaşılan biraz daha net olmam gerekiyor. Bir devlet kurumunu gerekeni yaptığı cezalandırmayacaksın değil mi? Böyle bir istekte bulunmanız çok yanlış. Çok yanlış. Aa, adam bizi tehdit mi etti? Aa! Açıkçası davada verilecek karar mahkeme salonunda belli olacaktır başbakan. Lavuk. Geldi bizi tehdit ediyor. Sıçarım dur. Niye yanlış yaptım ki ya? Ona bakacağım dur, ben neyi yanlış yaptım, neyi? Ha tamam söyle. Ha, okey bak tahmin ettiğim gibi aynen yeterli delil yokken bak benim hatam malım. Doğru. Doğru. Ya, tamamen benim hatam doğru doğru. Yeterli kanıt yok, yeterli hiçbir şey yokken benim şey yapmamam gerekiyordu.
Karar vermemem gerekiyordu. Doğru. Bu ne lan? Aa, mutlu yıllar mesajı göndermiş karımız. Benim için en iyi hakim olan eşime. Bir iyi bir hediye aldım. Aa. Canım karım. Neyse arkadaşlar bölüm burada bitirelim. İşimiz de lan oğlum, işimiz de bebek gibi oldu ya valla. Şu an çok çok mutlu oldum. Hadi hepinizi seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bitiremedim. Heyecandan bitiremedim ya. <laughs>